Merhabalar, kanalın gerçek manada ilk videosuna hoş geldiniz. Kendimi tanıtmak yerine hemen videoya geçelim. Zaten zaman geçirdikçe birbirimizi tanırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bugün 2200 yıllık bir antik kente gideceğiz. Hatta oranın ilk gidenlerinden biri olabiliriz. Çünkü Antalya'da yaşayanların çok büyük bir kısmı burayı bilmiyor. Aslında Antalya merkezine çok yakın olan bu yer birkaç yıl öncesine kadar gün yüzüne çıkarılmamıştı. Bu yüzden biz de oranın ilk misafirlerinden olduk diyebiliriz. Bu antik kenti biz de bir bisiklet turu planlarken keşfettik. Bu yüzden yine oraya bisikletlerle gideceğiz. Hadi biz hazırız. Şimdi yola çıkalım. Evet, yolculuk başlıyor. Siz de bu güzergahımızı bizimle beraber izleyebilirsiniz. İyi seyirler, iyi yolculuklar. Günaydın.
Evet, antik kentimize yani Lyrboton Kome'ye az kaldı. Tabelasını burada görmüş bulunmaktayız zaten. Birazdan güzel bir dik yokuş çıkacağız. Ondan sonra antik kentte de buluşmuş olacağız. Aslında burası Antalya'ya gerçekten çok yakın bir yer. Hatta Antalya merkez sayılabilecek Varsak Caddesi'nin hemen doğu arasında kalıyor. Biz biraz yolu kaybettik ama haritadan çok daha kolay bulunabilecek bir yer. Evet, buraya kadar bisikletle geldik. Ama bundan sonra belki görülüyordur. Güzel bir yokuş çıkmamız lazım. Bu yüzden bisikletleri artık bırakacağız ve ellerimizi çıkaracağız yürüyerek. Bir kilometre sonra yaklaşık, belki daha az mesafeden sonra antik kente girmiş olacağız. Evet. Zor bir yolculuk oldu. 1 kilometre falan ama bayağı yokuş çıkmak yoruyor. Ama bakın neredeyiz. Evet. Lyrboton Kome'ye hoş geldiniz. Evet, buraya gelmişken tabii de çok yorulduk. Şimdi dinleneceğiz. Buranın tam yanında gördüğünüz gibi güzel bir ağaçlık var. Buraya gelip dinlenmelik. Ama duyabileceğiniz gibi ya da duyamayacağınız gibi pek insanların ilgi gösterdiği bir mekan değil şu an. Lyrboton Kome, Perge'de yer alan ve burada yer alan yazıtlara göre 2200 yıl önce aktif olarak kullanılan bir yağ çiftliği. Yani burada aslında sadece insanlar yaşamıyor. Kendi medeniyetleri içinde yağ çıkarıp bunu özellikle o zamanların enerjisi olarak, enerji kaynağı olarak kullanıyorlar ve burada üretiyorlar.
Evet, Roma ve Bizans dönemine ait kalıntıların bulunduğu bu antik kentte burası da bir nevi gözlem kulesi. Yani şimdiki eserlerde, şimdiki şehirlerde seyir terasları olarak kullanılan yerlerden bir yerisi de burasıymış diyebiliriz. Çünkü görülebileceği gibi Antalya'nın büyük bir kısmı buradan gözlemlenebiliyormuş. Burası Döşemealtı'ndan Perge'ye kadar uzanan İmparator yolunun güzergahlarından bir tanesi. Yani 2000 yıldan fazla süre önce de burası insanların ulaşımlarında belki konakladıkları, belki ihtiyaçlarını giderdikleri, belki ibadetlerini gerçekleştirdikleri bir nokta olarak kabul edebiliriz. Buranın en sevdiğim yanı tarihi bilgilerinden öte gezmesi, dolaşması, tarihe dokunması, diğer antik kentlere göre daha rahat olması. Bence bu değeri bilinmesi gereken bir özellik. Ama bunun bir dezavantajı var. İnsanlar bunun kıymetini bilmediklerinde bu avantaj bu tarihi eserlerin çok kısa sürede yok olabileceğini gösteriyor. Çünkü biz buraya gezerken yakılmış mangal izlerini ya da yazılmış insan isimlerini gördük. Bu yüzden gezebilmek çok güzel, bu kadar yakın olabilmek çok güzel. Ama insanı da tanımak ve onlara göre organizasyon yapmak daha iyi olacaktır. Çünkü insanlarla burası uzun süre dayanmayacağını düşünüyorum. Lyrboton Kome'de 2200 yıllık insan hayatıyla ilgili izler bulunuyor. Bunlar sayısız konut, 80'den fazla mezar, 100'den fazla sarnıç, 4 tane kilise, bir tane kule, bir tane hamam ve sayısız daha ne olduğu bilinmeyen birçok mekan var. Bunları gördükçe aslında kendi ömrümüzün ne kadar kısa, bizim gördüğümüz hayatın ne kadar az olduğunu anlayabiliyoruz.
2200 yıl önce kullanılmış bir şeyin daha dün yapılmış gibi durması gerçekten çok güzel. Gerçekten iyi hissettiriyor. Aslında daha fazla soru sormasına neden oluyor insanın tarihi eserleri görmesi. Bu insanların ne oldu, o zaman yaşam tarzı nasıldı? Bunların hepsi birer soru. Daha fazla soru türetilebilir. Böyle yerleri gezmek insana iyi geliyor. Sadece spor değil, sadece eğlence değil. Bunun hepsini yaparken bir şeyler de öğrenmek daha iyi herhalde. Anlatılacak daha çok şey var. Bilmediğimiz, öğrenmemiz gereken. Ama pek çok şeyi aynı anda yapmaya çalışan insanlarız. Hem sporumuzu, hem eğlencemizi, hem de öğrenmemiz gereken şeyleri öğrenmekle ilgili birçok şey yapmak istiyoruz. Bunların hepsini bugün bir güne sığdırmaya çalıştık. Bence çok güzeldi. Buraya tekrar tekrar gelmeye değer. Evet, yokuşu çok zordu. İnmesi de bir o kadar zor olacak muhtemelen. Ama buraya 1000 kere gelmeye değer. Çünkü muhtemelen her geldiğimizde başka şey öğreneceğiz. Her geldiğimizde daha çok gelişeceğiz. Hem spor hem zihinsel anlamda. Bu yüzden buraya geldiğim için mutluyum. Bu benim kanalımın gerçek manada ilk videosuydu. Umarım beğenilir. Umarım insanlara bir şeyler anlatmam hoşlarına gider. Ve devam ederiz. O zaman bu kadar. Şimdi yola çıkalım ve dönüş yolu başlasın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben Enes.